Merhabalar arkadaşlar, Almanca A1 kelime listesi serimize hoş geldiniz. Kaldığımız yerden 541. kelimemizden devam ediyoruz. Das ist in Ordnung. Bu sorun değil, bu uygun. Bir şeyin kabul edilebilir veya düzgün olduğunu ifade eder. Das ist in Ordnung, sorun değil. Burada uygun, tamam olma durumu var. Sein olmak anlamına geliyor arkadaşlar. Burada das'a göre çekimi ist oluyor. 542. kelimemiz der Ort, yer anlamına geliyor. Der Ort liegt am Meer. Yer deniz kenarında bulunuyor. Liegen bulunmak, olmak, bir şehrin bir yerde olması veya arkadaşlar yatay durmak. Das Meer deniz anlamına geliyor. Burada da öznemiz arkadaşlar der Ort. Liegen fiilinin arkadaşlar der Ort'a göre çekiminin liegt olduğunu görüyoruz. 543. kelimemiz das Papier, kağıt anlamına geliyor. Hier sind Papier und Bleistift. İşte burada kağıt ve kurşun kalem var. Sein olmak der Bleistift kurşun kalem anlamına geliyor. Burada arkadaşlar öznelerimiz Papier ve Bleistift. Öznemiz arkadaşlar iki taneden oluştuğu için, kağıt ve kurşun kalemden oluştuğu için burada sein olmak fiilini arkadaşlar çoğula göre çekimlememiz gerekiyor. Dikkat edelim. Bundan dolayı da arkadaşlar sind şeklinde cümlemizde çekimlendi. Die Papiere arkadaşlar 544. kelimemiz. Buradaki die artikeli çoğul die artikeli. Yani Papier kelimesi arkadaşlar burada çoğul kullanılmış. Çoğul kullanıldığında arkadaşlar ekstra anlam olarak evraklar ve belgeler anlamına da geliyor. Kağıtlar anlamına da gelebilir. Haben Sie Ihre Papiere dabei? Evraklarınız yani belgeleriniz yanınızda mı? Dabei haben yanında bulundurmak anlamına geliyor. Örnek cümlemizi inceleyelim. Burada arkadaşlar özne ile fiilin yer değiştirerek bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Burada haben sahip olmak fiili arkadaşlar cümlemizin başında yer almış. Özne ile yer değiştirilmiş. Sie'de arkadaşlar s'in büyük yazılması da burada sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Dabei haben aslında arkadaşlar ayrılabilen bir fiil. Burada dabei takısı arkadaşlar cümlemizin sonunda yer alıyor ve haben arkadaşlar cümlemizin başında yer almış ve bu şekilde soru cümlesi oluşturulmuş. Dabei haben'da akkusatif kullandığımız için arkadaşlar Ihre Papiere'de akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Papiere'nin artikelinin die çoğul artikeli olduğunu söylemiştik. Die çoğul artikeli de akkusatifte değişmediği için arkadaşlar Ihr'dan sonra e takısının geldiğini görüyoruz. Ve burada arkadaşlar Ihre'de i'nin büyük yazılması da sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Evraklarınız, belgeleriniz şeklinde bir çeviri yapmamız gerekiyor. Der Partner arkadaşlar erkek partner, die Partnerin kadın partner anlamına geliyor. 545. kelimemiz. Sie ist meine Partnerin, o benim partnerim, sein olmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar dikkat edelim. Öznemiz sie. Buradaki sie öznesi arkadaşlar tekil. Yani dişil bir öznemiz var. Sein olmak fiili ist şeklinde çekimleniyor. Dikkat edelim, diğer sie çoğul ile karıştırmayın arkadaşlar. Fiilin çekiminden sie'nin tekil olduğunu bulabilirsiniz. Meine Partner'inde de arkadaşlar dikkat edelim. Partnerin artikeli die artikeli olduğu için burada meine'dan sonra e takısı geliyor ve öznem arkadaşlar sie olduğu için de burada Partnerin kullanmamız gerekiyor.
546. kelimemiz die Party, parti anlamına geliyor. Heute Abend machen wir eine Party. Bu akşam bir parti yapıyoruz. Machen yapmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar cümlemize heute Abend bu akşam ile başladık. Ardından fiilimiz, sonra öznemiz geliyor arkadaşlar. Sıralamaya dikkat edelim. Burada machen yapmak fiili kullanıldığı için eine Party'de akkusatif durumun oluştuğunu görüyoruz. Partinin artikeline bakıyorum arkadaşlar. Die. Die artikeli akusatifte değişmiyor. Bundan dolayı ein'den sonra arkadaşlar e takısının geldiğini görüyoruz. Der Pass arkadaşlar 547. kelimemiz pasaport. Im Hotel brauchst du deinen Pass. Otelde pasaporta ihtiyacın var. Das Hotel, otel, brauchen gerekmek, lazım olmak, ihtiyacı olmak anlamlarına geliyor. Burada da arkadaşlar bir önceki örnekte olduğu gibi burada im Hotel ile cümlemize başladık. Ardından fiilimiz, sonra öznemiz geliyor. Burada öznemiz du. Brauchen fiilinin du'ya göre çekimi arkadaşlar brauchst oluyor. Im Hotel anlamı olarak arkadaşlar otelde anlamına geliyor. Bir bulunma durumu var. Yani datif durumu oluşmuş. Otelin artikeline bakıyoruz. Das artikeli. Das artikeli datif durumda dem'e dönüştüğü için arkadaşlar in dem yazıyoruz. Kısaltılmışı im oluyor. Brauchen gerekmek, lazım olmak fiilinde arkadaşlar akkusatif kullandığımız için deinen Pass'ta akkusatif durumun oluştuğunu görüyoruz. Pass'ın artikeli arkadaşlar der. Der artikeli de akkusatif durumda den'e dönüştüğü için burada dein'den sonra arkadaşlar n takısı geliyor. Der artikeli arkadaşlar akusatifte değişen tek artikelimiz. Die Pause 548. kelimemiz ara, mola, teneffüs. Von 12 Uhr bis 12:30 Uhr haben wir Mittagspause. Saat 12'den 12.30'a kadar öğle molamız yani ara var. Haben sahip olmak anlamına geliyor arkadaşlar. 549. kelimemiz der Stadtplan, şehir planı, haritası. Burada arkadaşlar kelimemizi inceleyebiliriz. Stadt'ın artikeli aslında die, planın artikeli de arkadaşlar der. Bu tip iki farklı artikeli olan kelimelerin birleştiğinde arkadaşlar ikinci kelimemizin artikeline dikkat etmemiz gerekiyor. Burada planın artikeli der olduğu için arkadaşlar komple kelimemin artikeli der oluyor. Ich kaufe mir einen Stadtplan. Bir şehir haritası yani planı satın alıyorum. Kaufen satın almak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar einen Stadtplan'la bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Stadtplan'ın artikelinin der olduğunu bulmuştuk. Der artikeli akusatifte değişen tek artikel. Ein'den sonra bundan dolayı arkadaşlar n takısı geliyor. Der artikeli den'e dönüştüğü için. 550. kelimemiz der Platz, yer. Tut mir leid, der Platz ist besetzt. Üzgünüm, yer dolu. Sein olmak, besetzt, dolu, meşgul, tutulmuş anlamlarına geliyor.
551. kelimemiz Platz nehmen, yerini almak, oturmak. Bitte nehmen Sie Platz, lütfen oturun, oturunuz, sizle bir konuşma var. Nehmen almak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar sizi kişiye karşı imperatif, emir durumu oluşmuş. Emir durumlarında sizi kişiye karşı arkadaşlar fiili aynı şekilde yazıyoruz. Burada nehmen almak fiili aynı şekilde yazılmış. Ve Sie yazdığımızda arkadaşlar S'in büyük yazılması gerekiyor. 552. kelimemiz die Polizei, polis. Holen Sie die Polizei, polisi çağırın. Holen almak, çağırmak, polis çağırmak anlamlarına geliyor. Burada da arkadaşlar fiilimiz cümlenin başında yer almasına rağmen ama bir soru cümlesi değil. Burada da imperatif emir durumu var arkadaşlar sizi kişiye karşı. Fiili aynı şekilde yazıyoruz. Holen aynı şekilde yazılmış. Sie de yazdığımızda arkadaşlar S'in büyük yazılması gerekiyor. Holen'de arkadaşlar akkusatif kullandığımız için die Polizei'de akkusatif durumu oluşuyor. Polizei'nin artikeli die, die artikeli akkusatifte değişmediği için burada bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. 553. kelimemiz die Pommes frites. Burada arkadaşlar die artikeli çoğul, die artikeli patates kızartması anlamına gelir. Genellikle Pommes olarak kısaltılır. Die Kinder essen Hähnchen mit Pommes frites. Çocuklar patates kızartmasıyla tavuk yiyor. Das Kind çocuk, essen yemek yemek anlamına geliyor arkadaşlar. Burada da örnek cümlemizi inceleyelim. Öznemiz arkadaşlar die Kinder. Das Kind çocuk demek. Die Kinder arkadaşlar çocuklar demek. Yani burada arkadaşlar öznem çoğul. Çoğul olduğu için de arkadaşlar burada essen yemek yemek fiili çoğula göre çekimleniyor. 554. kelimemiz die Post, postane, posta. Wo ist Post bitte? Postane nerede? Lütfen. Wo nerede? Sein olmak anlamına geliyor. Burada da arkadaşlar W Fragen wo nerede cümlemizin başında yer almış. Ardından arkadaşlar fiilimiz, sonra da özne gelerek bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. 555. kelimemiz die Postleitzahl, posta kodu anlamına geliyor. Wie ist Ihre Postleitzahl? Posta kodunuz nedir? Sein olmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar W Fragen wie nasıl cümlemizin başında yer almış. Ardından fiilimiz, sonra da öznemiz geliyor. Burada arkadaşlar Postleitzahl'in artikeli die olduğu için i'dan gördüğünüz gibi i'dan sonra arkadaşlar e takısı geliyor. Ve burada i'nin büyük yazılması da sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Posta kodunuz şeklinde çevrilmesi gerekiyor. 556. kelimemiz das Praktikum, staj anlamına geliyor. Ich mache ein Praktikum bei Siemens. Siemens'e bir staj yapıyorum. Machen yapmak anlamına geliyor. Örnek cümlemizde arkadaşlar machen yapmak fiilinden dolayı ein Praktikum'da bir akkusatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Praktikumun artikeli arkadaşlar das. Das artikeli de akkusatifte değişmediği için burada ein'in herhangi bir takı almasına gerek yok.
Die Praxis arkadaşlar muayenehane. Die Praxis ist ab 8 Uhr geöffnet. Muayene saat 8'den itibaren açıktır. Sein olmak geöffnet açık anlamına geliyor. Burada da öznemiz arkadaşlar die Praxis. Sein olmak fiili ist şeklinde çekimleniyor. Ab 8 Uhr'da arkadaşlar saat 8'den itibaren anlamına geliyor. 558. kelimemiz der Preis, fiyat. Die Preise sind hoch. Fiyatlar yüksek. Sein olmak anlamına geliyor. Burada der Preis kelimesi arkadaşlar die Preise şeklinde cümlemizde yer alıyor. Yani kelimemiz arkadaşlar çoğul durumda kullanılmış. Çoğul durumda kelimelerimizin artikelleri çoğul die artikeli oluyor arkadaşlar. Die Preise çoğul olduğu için de sein olmak fiili çoğula göre çekimleniyor. Bundan dolayı cümlemizde sind şeklinde yer aldı. 559. kelimemiz das Problem, problem, sorun. Mein Problem ist die Sprache. Benim sorunum yani problemim dil. Die Sprache dil, lisan anlamına geliyor. Burada arkadaşlar problemin artikeli das artikeli olduğu için mein'in herhangi bir takı almasına gerek yok. 560. kelimemiz der Prospekt, broşür. Bitte schicken Sie mir einen Prospekt von Ihrem Hotel. Lütfen bana otelinizin bir broşürünü, yani burada reklam, katalog anlamları var, gönderin. Sizi bir konuşma var. Schicken göndermek, yollamak, das Hotel, otel anlamına geliyor. Burada arkadaşlar schicken Sie ile arkadaşlar bir emir imperatif durumunun oluştuğunu görüyoruz. Sizi kişiye karşı emir imperatif nasıl yapıyorduk? Schicken yani fiilimizi aynı şekilde yazıyoruz. Sie yazmak istediğimizde de arkadaşlar S'in büyük yazılması gerekiyor. Neyi yollayın arkadaşlar? Broşürü. Burada da bir akkusatif durumu oluşmuş. Einen Prospekte. Prospektin artikeli arkadaşlar der. Der artikeli akusatifte değişen tek artikel den oluyor. Bundan dolayı arkadaşlar ein'den sonra en takısının geldiğini görüyoruz. Von Ihrem Hotel'de de dikkat etmemiz gereken von propozisyonunda arkadaşlar her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı otelin artikeline bakıyorum. Das artikeli. Das artikeli de datif durumda dem'e dönüştüğü için arkadaşlar von Ihrem yani em takısı gelmesi gerekiyor. Ve Ihrem'de i'nin büyük yazılması da arkadaşlar burada sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. 561. kelimemiz die Prüfung, sınav, imtihan. Die Prüfung ist am Montag um 8 Uhr. Sınav pazartesi günü saat 8'de sein olmak anlamına geliyor. 562. kelimemiz pünktlich, dakik, zamanında. Der Bus fährt pünktlich um 8 Uhr. Otobüs tam yani dakik zamanında saat 8'de hareket ediyor. Burada kalkmak durumu var. Der Bus otobüs, fahren sürmek, taşıtla gitmek anlamlarına geliyor. Burada öznemiz arkadaşlar der Bus. Fahren fiili fährt şeklinde çekimleniyor. Dikkat edelim. Düzensiz bir fiil. Ve saatlerden önce arkadaşlar um propozisyonu kullanıyoruz. Um 8 Uhr.
Herr Müller ist immer pünktlich. Bay Müller her zaman dakiktir. Sein olmak anlamına geliyor. 563. kelimemiz Radfahren, bisiklet sürmek. Das Kind kann schon Radfahren. Çocuk zaten bisiklet sürebiliyor. Das Kind çocuk anlamına geliyor. Burada arkadaşlar öznemiz das Kind. Können ebilmek, abilmek modal verbinin kullanıldığını görüyoruz. Das Kind'e göre çekimi kann oluyor. Bir modal verbde kullanıldığı için arkadaşlar burada fahren fiilinin cümlemizin sonunda yer aldığını görüyoruz. Rauchen arkadaşlar 564. kelimemiz sigara içmek. Ich rauche nicht. Ben sigara içmiyorum. Ich ben anlamına geliyor. Burada arkadaşlar nicht ile bir olumsuzluk sağlanmış. Ich rauche nicht, içmiyorum. 565. kelimemiz der Raum, oda, yer, mekan. Der Unterricht ist in Raum 332. Der ders 332 numaralı odada. Der Unterricht ders anlamına geliyor arkadaşlar. 566. kelimemiz die Rechnung, fatura, hesap. Die Rechnung bitte, hesap lütfen, bitte lütfen anlamına geliyor arkadaşlar. 567. kelimemiz rechts, sağ, sağda. Die Schillerstraße ist hier rechts. Schillerstraße yani caddesi şeklinde de çevirebiliriz. Burada sağda. Sein olmak, die Straße yol, cadde anlamlarına geliyor arkadaşlar. 568. kelimemiz regnen, yağmur yağmak. Heute regnet es. Bugün yağmur yağıyor. Heute bugün anlamına geliyor. Burada arkadaşlar yağmur yağıyor demek istediğimizde es regnet şeklinde bir kullanım yapmamız gerekiyor. Cümlemize heute ile bugün ile başladığımız için arkadaşlar ardından fiilimiz sonra öznemiz geliyor. Bunu sıralamaya da dikkat edelim. 569. kelimemiz der Regen, yağmur. Bei diesem Regen gehe ich nicht raus. Bu yağmurda dışarı çıkmıyorum. Çıkmam anlamında. Rausgehen dışarı çıkmak. Bei diesem Regen arkadaşlar anlam olarak bu yağmurda anlamına geliyor. Bei proporsiyonu kullanıldığı için bei'da her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı datif durumu inceliyorum. Regen'in artikeli arkadaşlar D artikeli. D artikeli de datif durumda DM'e dönüştüğü için dies'den sonra N takısı geliyor. Ve burada arkadaşlar bei diesem Regen ile başladığımız için ardından fiilim geliyor. Burada rausgehen fiili arkadaşlar ayrılabilen bir fiil olduğu için raus kısmı cümlemin sonunda yer alıyor ve gehen arkadaşlar öznem ich olduğu için ich'e göre çekimliyorum ve G şeklinde yazmam gerekiyor. Der Reis arkadaşlar 570. kelimemiz pilav, pirinç. Ich esse gern Reis. Pilav yemeyi severim. Essen yemek yemek anlamına geliyor arkadaşlar. Burada gern ile yapılan şeyin sevildiği belirtiliyor. 571. kelimemiz reisen, seyahat etmek. Ich reise gern, seyahat etmeyi severim. Burada da gern ile arkadaşlar yapılan fiilin sevildiği belirtiliyor.
572. kelimemiz die Reise, seyahat, yolculuk. Wir machen eine Reise nach Österreich. Avusturya'ya bir seyahat yapıyoruz. Machen yapmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar machen yapmak fiilinden dolayı eine Reise'de bir akkusatif durumun oluştuğunu görüyoruz. Reise'nin artikeli die, die artikeli de akkusatifte değişmediği için ein'den sonra e takısı geliyor. Ve dikkat ettiyseniz arkadaşlar burada Österreich yani ülkeden önce arkadaşlar nach prepozisyonunun kullanıldığını görüyoruz. 573. kelimemiz das Reisebüro. Burada da arkadaşlar iki artikeli farklı olan kelime birleşmiş. Die Reise ve das Büro arkadaşlar. Ama ikinci kelimemin artikeli das olduğu için komple kelimemin artikeli das oluyor. Seyahat acentası. Mein Mann arbeitet im Reisebüro. Kocam seyahat acentesinde çalışıyor. Der Mann erkek adam koca. Arbeiten çalışmak anlamlarına geliyor. Burada öznemiz arkadaşlar mein Mann. Mann'ın artikeli der artikeli olduğu için mein'in herhangi bir takı almasına gerek yok. Mein Mann şeklinde yazıyoruz. Arbeitet im Reisebüro nerede arkadaşlar? Im Reisebüro seyahat acentesinde bir bulunma durumu var. Burada datif durumu oluşmuş. Im eşittir arkadaşlar in dem. Reisebüro'nun artikeli das. Das artikeli de datif durumda dem'e dönüştüğü için in dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmışı im oluyor. 574. kelimemiz der Reiseführer, gezi rehberi. Ich kaufe mir einen Reiseführer von Berlin. Kendime Berlin'den bir gezi rehberi satın alıyorum. Burada kitap anlamı var. Kaufen satın almak. Burada arkadaşlar einen Reiseführer'da bir akkusatif durumun oluştuğunu görüyoruz. Reiseführer'ın artikeli arkadaşlar der. Der artikeli de akkusatif durumda den'e dönüştüğü için ein'den sonra arkadaşlar en takısı geliyor. Unser Reiseführer heißt Peter. Bizim gezi rehberimizin adı Peter. Heiß'in adı ismi olmak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar Reiseführer'ın artikeli der artikeli olduğu için unser'ın herhangi bir takı almasına gerek yok. 575. kelimemiz reparieren, tamir etmek, onarmak. Er hat das Fahrrad repariert. O bisikleti tamir etti. Onarmak anlamında das Fahrrad bisiklet anlamına geliyor. Burada arkadaşlar o kişinin eril yani erkek olduğunu özneme bakarak anlayabiliyorum. Er kullanıldığı için. Reparieren fiili arkadaşlar burada geçmiş zamanda kullanılmış. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili. E'ye göre çekimi arkadaşlar hat oluyor. Reparieren fiilinde akkusatif kullandığımız için das Fahrrad arkadaşlar akkusatif durumu oluşmuş. Fahrrad'ın artikeli das, das artikeli de akkusatifte değişmediği için burada bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. 576. kelimemiz die Reparatur, tamir, onarım. Die Reparatur ist sehr teuer, onarım yani tamir çok pahalı. Sein olmak teuer, pahalı anlamına geliyor.
577. kelimemiz das Restaurant, lokanta, restoran. Wir essen heute in einem Restaurant. Bugün bir restoranda yemek yiyoruz. Essen yemek yemek, heute bugün anlamına geliyor. Burada arkadaşlar in einem Restaurant ile anlam olarak bir restoranda, yani bir bulunma durumu var. Datif durumu oluşmuş. Restorantın artikeline bakıyoruz arkadaşlar. Das, das artikeli datif durumda dem'e dönüştüğü için ein'den sonra arkadaşlar em takısı geliyor. Die Rezeption, Resepsiyon. Fragen Sie bitte im Hotel an der Rezeption. Lütfen otelde resepsiyonda sorun. Yani resepsiyonda birebir çevirirsek sorun. Fragen sormak, das Hotel, otel. Burada arkadaşlar örnek cümlemizde gördüğünüz gibi fiilimiz cümlenin başında yer alıyor. Sonra öznemiz geliyor ama bu bir soru cümlesi değil. Burada sizli kişiye karşı arkadaşlar bir emir imperatif durumu oluşmuş. Sizli kişiye karşı emir imperatif durumlarında fiili aynı şekilde yazıyoruz. Ve Sie yazdığımızda arkadaşlar S'in büyük yazılması gerekiyor. Nerede? Otelde. In dem Hotel arkadaşlar. Burada da bir datif durumu oluşmuş. Otelin artikeline bakıyoruz. Das. Das artikeli datif durumda dem'e dönüşüyor. In dem yazıyoruz. Kısaltılmışı im oluyor. An der Rezeption'da da arkadaşlar datif durumu devam ediyor. Anlam olarak resepsiyonda. Resepsiyonun artikeline bakalım. Die, die artikeli de datif durumda D'ye dönüştüğü için arkadaşlar an der şeklinde yazmamız gerekiyor. 579. kelimemiz richtig, doğru. Habe ich das richtig verstanden? Bunu doğru mu anladım? Verstehen anlamak anlamına geliyor. Burada arkadaşlar geçmiş zamanda bir soru cümlesi görüyoruz. Verstehen fiili geçmiş zamanda kullanılmış. Yardımcı fiilimiz haben yardımcı fiili. Öznemiz burada ich olduğu için arkadaşlar haben yardımcı fiili habe şeklinde çekimleniyor. Ve özne ile yer değiştirerek arkadaşlar bir soru cümlesi oluşturulduğunu görüyoruz. Das ist richtig, bu doğru. Sein olmak anlamına geliyor. Riechen arkadaşlar 580. kelimemiz videomuzun son örneği. Koklamak, koku almak. Dieser Wein riecht gut. Bu şarap güzel kokuyor. Der Wein şarap anlamına geliyor. Burada arkadaşlar dieser Wein'da Wein'in artikeli der artikeli olduğu için arkadaşlar dies'den sonra er takısı geliyor. Bu kuralda da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.